Evet, sonunda iş bulduk. Allah'a hamdolsun. Ee, videolarda bundan çok bahsedemedim. Ee, daha sonraki videolarda bu süreci anlatırım. Evet, tırdaki ilk, ilk videom ve temizlikle başladık. Aracımız Scan R dört yüz elli iki bin on dokuz. Ama çok pis bakılmış araca. Abi ben bununla bir kilometre bile gidemem yani bu pislikte. Şu hemen temizlemem gerekiyor. Bugün de yola gideceğiz büyük ihtimal. İnşallah hayırlı olur. Bismillah dedik bakalım. Temizliğe başladık. Damper pompası arızalı. Onu yaptırmak için sanayiye geldim. Evet, ilk seferimiz. <laughs> Şu anda araç boş. Karabük'e Karabük'e doğru gidiyoruz. Biraz heyecan var. Aracım Scan dört yüz elli R iki bin on dokuz model. Evet, biraz temizleyebildim en sonunda. Sabah erken kalktım. Aracın perdeleri, döşemeleri daha önceki şoför yıkamaya vermiş herhalde. Onları alacağız birkaç gün inşallah. Şu an İstanbul, İzmit tarafındayız. İzmit Gültepe tesislerindeyiz daha doğrusu.
Evet, beşinci günden merhaba herkese. Şu an Gebze'deyiz. Gebze Kastamonu Entegre'deyiz. Buradan palet kırığı saracağız. Bu üçüncü, buradan üçüncü yükleyişim olacak. Buradan Balıkesir'e gidiyoruz. Balıkesir'den, yani rotamız Gebze, Balıkesir, Balıkesir'den boş İzmir'e gidiyoruz. İzmir'den yük sarıyoruz. İzmit'e geliyoruz. İzmit'ten tekrardan yükü bırakıp boş bir şekilde buraya geliyoruz. Bu şekilde rotamız bu şekilde. beş gündür de araç temizliyorum. Bezler burada. Yani araç çok kötü durumdaydı. Ee, Kastamonu'ya gidince biraz daha detaylı bir temizlik yapacağım. Belki bu araçlar satılabilirmiş. Yeni araçlar alınacak. Bilmiyorum. E, yönetime soracağım. Eğer satılacaksa e, çok detaylı bakımlarına girmeyeceğiz. Eğer satılmayacaksa bütün arızalarıyla birlikte çok detaylı bir temizlik yapmak istiyorum. Yani aracı aldığımda içerideki koku inanılmaz, inanılmaz bir koku vardı. Yani bununla tutkal falan da çekilmiş. Acaba onun kokusu muydu? Yani çok fazla sigara içilip de kapalı bir ortam, yani camlar falan kapalı o şekilde kaldım, anlamadım gitti. Ben sigara içmiyorum. Yani aşırı derecede iki gün midem bulandı. Çok rahatsız oldum. Bakalım. Rotayı ezberlemeye çalışıyorum. Hatta artık e, şimdi tek gideceğim. Önümde bir e, şirketten, aynı şirketten e, arkadaşlarımızla gidiyordum. Onları takip ediyordum. E, gelirken Bursa'dan sonra buralara kadar yükleri indirmesi dahil tek başıma geldim. Şimdi de yine aynı rotayı tek başıma gideceğim. Bakalım hayırlısı inşallah. Aracımız Scania R dört yüz elli iki bin on sekiz model. Yazılımlı bir araç imiş bu. Yani e, motor gücü yükseltilmiş yazılımla. Yani en azından yönetimden bana öyle söylediler. Güzel bir araç. Biraz bakıma ihtiyacı var ama o da ara ara yapacağız satılmazsa. İzmit'teyiz. Yükümüzü indirdik. Mola veriyorum. Evet. Yükleme yapacağımız yere geldik.
Evet, bugün on ikinci gün sanırım. Gebze'deyiz. Kastamonu Entegre'de. Buradan yükleyeceğiz şimdi. Buradan dördüncü seferim. Yani bu dördüncü seferim olacak. Balıkesir'e gidecek. Aracımın bazı sıkıntıları vardı. Onları yaptırdık. Ee, Kastamonu'ya gittiğimizde de daha birkaç yeri var. Bunlar yapılacak. Aa, bu şekilde. Şu anda her şey Allah'a hamdolsun güzel gidiyor. Şöyle poşetle bir sistem yapıyorlar. Böyle araçlara. Poşet bu yükü tutuyor.
Evet, yeni bir sefere başlıyoruz. Ee, Karabük'e doğru gidiyoruz yine. Kastamonu'ya gelmiştik. İki gün istirahat ettik. Ee, daha sonra şimdi Karabük'ten kum yükleyeceğiz. Nuh Çimento'ya. Onu boşaltıp oradan Gebze'ye geçeceğim. Oradan tekrardan kabuk diye tabir edilen atık, atık ağaç parçası Gebze Kastamonu entegre eden onu yükleyip tekrardan Kastamonu buraya boşaltacağız. Sanırım bir müddet böyle çalışacağız. Eski rota e, şu anda iş azaldığı için eski rotaya gitmiyoruz. Yani Gebze, İzmit, Balıkesir, İzmir o istikamette şu anda gitmeyeceğiz. Bakalım, Bismillah dedik yeni sefere. Aracın birkaç eksiği kaldı, onu yapamadık daha. Onlar için Samsun'a gitmemiz gerekiyor. Araç e, Samsun'da yapılıyor. Bir rotarder arızası var. Ona orada baktıracağız. Bakalım, devam. Evet, Kastamonu'ya yüklüyoruz. <clears throat> Kabuk diye tabir ettiğimiz şu atık bir ağaç parçası gibi düşünelim. on iki kova atması gerekiyor tam. yirmi dört ton alacağız. Toplamda da kırk bir buçuk ton basarımız olacak. Arabanın boşu on yedi bin yedi yüz altmış, on yedi bin altı yüz, on yedi bin yedi yüz civarı. Hava yağışlı. Şimdi birinci kova, bu ikinci kova. Böyle sayacağız. Aşağı yukarı bir yirmi dört ton atacağız. Bir daha git gel yapmayalım diye. Evet, yola girdik. Şimdi bu yükü e, Düzce'de dorseyi keseceğim. E, oradan e, tutkal tankerine, boş tutkal tankerine alıp tekrar Gebze'ye getireceğim. Oradan dolu tutkal tankeriyle değişip tekrardan dorseyi kestiğim yere bırakacağım. Sonra oradan tekrar kendi dorsemi takıp yükü Kastamonu'ya devam edeceğiz. Hava yağışlı. Devam bakalım. Yağmur yoğun bir şekilde devam ediyor.
Bazı değişiklikler oldu. E, tutkal, tutkal tankerini e, dolu getirmek durumunda kaldım Düzce'ye. Düzce'ye doğru gidiyoruz. Bunu e, fabrikaya boşaltacağız. Tekrardan kendi dorsemi takıp Kastamonu'ya devam edeceğim. Evet. Tankeri buraya kesiyoruz, dorseyi. Dün gece boşalttık ama sabah çıkış yapabildim. Buraya geldim. Bu diğeri de kendi dorsem. Şimdi onu takacağım. Bunu buraya kesiyorum. Dorseye yaklaştık. Körükleri kaldırıyoruz. Kaldırdık. Şimdi bu hortumları takacağız. Yeni tip araçlarda e, arkadaşlar bunun bir sıralamasının bir önemi yok. Bu sıralama eski dorselerde geçerli. Yani bunun bir sıralaması vardı onlarda. Eğer onları yanlış sökerseniz, yanlış söküp takarsanız sıkıntı yapabiliyor idi. Ama bu yeni tip dorselerde bunun sıralamasının pek bir önemi yok. Burada bir lastik bırakıldı. Bu lastiği diğer keskin dorsenin yanına getireceğim. Evet, yanaşıyoruz, tamam. Evet, dorsemizi taktık, yola çıktık. İki gündür bir yağmur var. Hatta üçüncü gün bugün. Üç gündür yağıyor. Yola çıkarken hava güzel idi. Bu tarafa gelişte yani. Evet, tüneldeyiz. Bir aralar Türkiye'nin en büyük tüneliydi burası. Ilgaz Tüneli.
kırk kilometre falan kaldı Kastamonu'ya. Bakalım belki bugün e, tekrardan yükleyip Samsun'a dönebilirim. Hem aracı servise getireceğiz. E, birkaç arızası vardı. Onun için servise de gidecek. Hem Samsun'a yük getireceğiz. Bakalım. Evet. Yükümüzü boşalttık. Garaja gidiyoruz. Garaja da geldik zaten. Hemen şu köşede. Öz sabırlar. Yağmur hala devam ediyor. Mavi tabelanın orada. Evet. Garaja da geldik. Evet. Dün garaja geldik. Gelir gelmez yüklediler. <laughs> Ve acil çıktık Samsun'a. Hem burayı hurda getirdim, hem de aracımızı servise getireceğiz. Evet, servisteyiz. Arabanın eksikleri yapılıyor. Bunlar söküldü. Balatalara bakıldı. Sağ e, kaliper kilitlemiş kalmış. Hiç çalışmamış zaten aracın sağ kaliperi. Söküldü, düzeltildi. Balatalar da değiştirildi. Eksik birer tane bijon kesikti. Onlar da yapıldı, onlar da takıldı. on iki yirmi dört dengeleyicide bir sorun var. Ona parça bekliyoruz. İşte direksiyon çapraz duruyordu. Onu düzelttirdik. Onu buradan yapıyorlar direksiyonu. Konak filtresi, yazılım güncellemesi falan yapıldı. Bir saate falan işimiz biter. Evet, arızalarımızı yaptırdık. Kastamonu'ya doğru yola çıktık. Yağmur yine başladı.
Baya, bayağı bir dalga var. Yakakent çıkışı. Çok güzel bir manzara. Hava açık olsa çok daha güzel gözükecek de güneşli olsa yani. Bura Gerze çıkışı sanırım. Karşıda deniz. Evet, videonun sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.